Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar. Katil kim acaba? Ben katil olacak mıyım olmayacak mıyım bilemem arkadaşlar. Neyse, ilk defa giriyorum şimdi. İlk defa sayılmaz ama giriyorum yine de. Uzun süredir hiç oynamıyorum çünkü. Şimdi bakalım burada neler neler değişmiş. Bir bakıyorum çok fazla şey değişmiş. Belki de değişmemiş. Sanki bunlar kaç? Ya para Robux'u alınmıyor mu? Yok. Bende zaten Robux yok. Hehe. Bir bakalım hala neler neler var. Boş verelim bunları ya. Neyse, biz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Bir bakalım biz neler olacağız. Ne olmuşuz söyleyeyim mi? Masum olmuşuz arkadaşlar. Ben katilden kaçmaya çalışacağım. Katil beni öldürmeye çalışacak. Şerif bizi korumaya çalışacak. Neyse. Bu kanatlarla bizi görebilirler sanırım ama neyse, biz şansımızı deneyelim, belki görmezler de. Yine de bu kanatlarla zor olur oynamak. Burada ne var? Yumurta var. Bu kesin katildir arkadaşlar. Yok, katil değilmiş, tamam. Böyle paraları alalım, yumurtaları alalım. Şöyle şöyle şeyler yapalım arkadaşlar. Aa, katili bulmuşlar. Kimdir acaba? Aman be, neyse, umurumda değil zaten katil. Ama bana bir şey de aldırmadılar. Sadece iki yumurta toplayabildim. Böyle sürerse maalesef hiçbir şey kazanamam. Ödül bile kazanamam. 112 CP Şerif katil başkasıymış be. Tahminim yanlış gitti. Ama yine de özür dilemeyeyim. Zaten tanımadığım biri. Aman bey. Her neyse, boş verelim arkadaşlar. Çok sıkıldım. Diğer oyuna başlayalım. Oyunumuz başlamak üzere. Birazdan oynayacağız. Burada bir tavşan var. Burası neresi bilmiyorum ama fabrikaya benziyor. Ben buradan fazla para toplamam herhalde. Umarım katil de beni gebertmez. İzlemiyordur inşallah. İnşallah gittiğim hiç kimse katil değildir. Keşke ben olsaydım katil de. Hiç kimseye dokunmadan sadece toplardım paraları. Ondan sonra hepsini öldürürdüm. Şimdi şöyle biraz gidelim, yumurta toplayalım. Belki tavada kırar yeriz. Arkadaşlar, siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten fazla abone yok. Yavaş yavaş yükseliriz umarım. Böyle olur umarım. Her neyse. Klasik bir fabrika. Ama burada fazla yumurta var. Bak şuraya da yumurta koymuşlar. Şu sahadakine de yumurta koymuşlar. Rengarenk yumurta var burada. Burada para var. Aha, orada çok fazla para var ama. Ben bu paraları toplar derim. Ama başkaları da topluyor. Neler neler yapacağız bakalım. Aa, katil öldü. Bizim şerifti ama Anlayan anladı işte. Yine hayalim yıkıldı, yine masum oldum, yine masum oldum, yine masum oldum. Zaten katil olmam çok çok zor. Bir de şey olmam da zor. 13 lira mı var lan benim? Hani fazla toplamıştım ben? Arkamda bir adam var. Şu taşlı maşlı adam. Katil olmasından korkuyorum. Az kalsın beni öldürecekti ama katil değilmiş arkadaşlar. Çok şükür ki katil değilmiş. Belki buraya falan gelir katilimiz. Ama katil kim? Ben tahmin yürüteyim. Aha, bence şu beyazlıdır. Beni sürekli takip. Zaten beyazlı dememiştim ben. Başkası demiştim. Benim tahminler de hep tutuyor. Gerçekten tutuyor. Siz daha önce böyle bir sanat harikası gördünüz mü? Maşallah maşallah. Şu tablolara bakın. Çok güzel tablolar. Orada ne biri ölmüş arkadaşlarım. Çok güzel arkadaşlarım. Biri gebermiş gitmiş. Katil de gebermiş gitmiş. Ben tablolara bakarken katil gebermiş gitti. Aa, katil bizimki miydi? Beyazlı mıydı acaba? Yoksa diğer siyahlı mıydı? Umurumda değil zaten. Ya ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum ki. Bilmediğim için de sevmedim. Bilsem severdim herhalde. Şimdi neredeyiz biz? Otelde falan mıyız? Tamam, oteldeymişiz arkadaşlar. Ben şu merdivenleri çıkarken şey olabilir mesela. Bir katil gelir bana bıçağı saplar. Merdivende sessizce ölürüm. Kimse de farkında olmaz. Ah ah. Ben şurada bir yatayım mı acaba? Yok be, katil gelir. Banyoya gitsem görmez herhalde. Yok, görür, kanatlarım var. Tuvalete yok, o da olmaz ya. Malum şey yaparken görmesin de neyse. Biz şu para ve yumurtayı toplayalım, inşallah hemen ölmez katilimiz. Çünkü para ve altınları toplamak benim gibi para gözünün işidir. Yalla yalla yalla, topla topla topla. Tamamdır, çok güzel, topluyorum hepsini. İnşallah 30'a kadar sürer bunlar. Hatta 60'a kadar sürsün. Hatta 150 bine kadar sürsün, tabi sürebilirse sürsün. Aha, katili buldular. Neyse, benden bu kadar, oynamayı bırakıyorum. Her neyse, siz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. İnşallah iyi videolar gelir. İnşallah da abone olup like atarsanız. Bir de yorum atarsanız herhalde.